Merhaba. Buyukcekmece Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetler Müdürlüğü'nden ben Ceylan Sönmez. Yine bir pilates dersinde beraberiz. Zaman kaybetmeden başlayalım. Evet. Bugün hareketlerimiz yerde arkadaşlar. Hemen metin üzerinde oturuyoruz. Bacakları büküyoruz. Sırtımızı yerin üzerine koyduk. Güzel. Eller aşağıda. İlk önce bir nefes koordinasyonunu yapalım. İyice nefes al burundan, ağızdan ver. Burundan nefes al, ağızdan ver. Burundan nefes al, ağızdan ver. Şimdi eller yavaşça yukarıya doğru gelsin. Tam ortada nefes aldım. Aşağı doğru nefes veriyorum. Omuzlar yerde. Nefes al, nefes ver. Burundan al, ağızdan ver. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, evet, son iki ve on, burada kal. Şimdi arkaya doğru nefes alıyorum. Öne doğru nefes ver. Burundan nefes al. Ağızdan ver. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Güzel. Şimdi eller arkadan öne doğru geliyor ve aşağıya. Az önce iki hareketi birleştirerek aşağıdan yukarıya doğru tam başımın arkasında nefes alıyorum. Öne doğru nefes ver. Burundan nefes al, ağızdan ver. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, güzel ve son on. Evet, sağ elim olduğu yerde kalıyor. Solu öne doğru aşağı alıyorum kalçamın yanına ve her ikisini aynı anda değiştiriyorum. Özellikle de arkaya doğru başımın arkasındaki elimi iyice yere bastırıyorum. Hem el parmaklarım aynı zamanda da dirsek iyice yere değsin. Güzel. Kürek kemiği de hafifçe bir masaj etkisi oluyor. dört, beş. Birinde nefes al, diğerinde nefes ver. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. İki elim de aşağı doğru kalçamın yanına. Şimdi yavaşça omuzları aşağı doğru iterken nefes ver. Yukarıya doğru nefes al. Ver nefes, al. Omuzları iyice aşağı doğru itiyorum. Güzel. Biraz daha aşağı doğru. Çok güzel. Nefesi tutarak hareketi yapmayalım. Sürekli nefes alarak, nefes vererek hareket edelim. Süper. Son dört. Al nefes. Üç. Al nefes. İki. Al nefes ve bir. Çok güzeldi. Şimdi öne doğru, yukarıya doğru aldık. Yine omuzları yukarıya doğru uzatıp aşağı doğru yere bastırıyorum. Evet, ver nefes, al. Ver nefes, al. İleriye doğru uzatabildiğin kadar uzat. Başın yerden ayrılmıyor. Evet, gövden de ayrılmadan omuzları aşağı yukarı hareket et. Çok güzel. Son üç. Al nefes. iki. Al nefes ve bir. Güzel. Yavaşça yukarıda kal ve yavaşça omuzları aşağı doğru. Şimdi başımın arkasına doğru yere bıraktım iki elimi. Yine omuzları yukarıya doğru çekiyorum. Uzat ve bırak. Nefes ver. Evet, güzel. İterken ver nefes. Dört ve beş ve altı. Güzel. Yedi, sekiz ve dokuz ve on. İyice uzat. Hadi bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça omuzları yanına doğru çek. Güzel. Şimdi elimin ön tarafı tamamen yere değiyor ve aşağı doğru yeri silerek aşağı doğru getiriyorum. Çok güzel sırtımı rahatlatıyor. Kifoz rahatsızlığı olanlar küre kemik bölgesinde iyice bir baskı oluşacak. Evet, onu hissedeceksiniz. Yavaş yavaş ağrı hissettiğiniz bölgede biraz daha yavaş gidebilirsiniz. Yukarıya doğru nefes al, aşağı doğru nefes ver. Yukarıya doğru nefes al. Elimin her bölgesi yere dokunması çok önemli. Genellikle de sırt sorunları olanlar eller arkaya doğru giderken dirsek havaya doğru kalkacaktır. Biz özellikle de dirseği yere doğru bastıracağız. Çok güzel. Evet, son üç. Ver nefes. iki. Ver nefes. Çok güzel rahatlatıyor sırtı ve bir. Yavaşça yukarıdan öne doğru gel. Sağ sol dizini çek kendine doğru. Esne biraz, rahatla. Derin bir nefes al, nefes ver. Şimdi bacakları başlayacağımız hareket için hazırlıyorum. İki ayağımı iki elimle yakaladım bilekten ve yavaşça flex point. Evet, parmakları point flex, flex point, flex point. Güzel. Nefes ver, al. Nefes ver, al. Nefes ver, al. Son iki. Güzel. Ve bir. Rahat bırak. Yavaşça sağ ayağını, sol ayağını. Şimdi yana doğruki hareketlere geçiyoruz. Yan hareketlerde özellikle de bel fıtıkları, boyun fıtıkları dikkat etmeleri gereken yerler var. Ee, yani bel fıtığı, boyun fıtığı olanlara önereceğim pozisyon elimizi uzatıp başımızı elimin üzerine koyup yukarıdaki elde iyice dengeyi sağlayabilmesi için öne doğru koyuyoruz. Hafiften bacakları aşağı doğru görmem için öne doğru çekiyorum. Güzel. Hafif böyle yarım ay şekline geldim.
Ve yavaşça bacaklarımızı aşağı yukarı hareket edeceğiz. Oldu da yok, benim hiçbir şeyim yok, fıtığım yok, ben sapasağlamım diyenler için de elimizi yukarıya doğru doksan dereceye getiriyoruz. Dirseğim hemen omuzumun altında, öndeki elimde yine dengeyi sağlayabilmesi için öne doğru koydum. Şimdi yavaşça bacakları hareketine başlamadan önce parmakları point'e alıyorum. Biraz hareketi kolaylaştırmak için. Ve yavaşça yukarıya doğru yarıma kadar nefes veriyorum. Aşağı doğru nefes al. üç, dört, beş, altı, yedi, karnını içeriye doğru çek. sekiz, dokuz, on da kal. Flex point. Biz hareketleri on tekrar yapıyoruz. Ama e, oldu da altıya kadar, yediye kadar siz kendi tekrarınızı belirleyin lütfen. Özel, ya ila e, ona kadar tekrar etmenize gerek yok. Süper. Son üç, iki ve bir. Şimdi yine point alıyorum ayağımı ve yukarıya doğru kaldırıyorum. bir, iki, üç. Farkındaysanız belden yukarısı hareket etmiyor. Sadece bacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yukarıda kal. Yine flex point. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça aşağı doğru indir ve iki hareketi birleştiriyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça elimle yakalıyorum ayağımı ve kendime doğru çekebildiğim kadarıyla çekip esnetiyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Güzel. Şimdi yavaşça öne doğru dizi büküp uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi öne doğru uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da tam önde kal. Hadi aşağı yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve geriye doğru al. Evet, kalçalar yandı mı? Yandı. Güzel. Şimdi arkaya doğru bir, iki, üç, dört, beş. Nefes vererek arkaya doğru al. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Her iki hareketi birleştirelim. Önden arkaya doğru. Önden arkaya doğru. iki, evet. üç, devam. Ver nefes, al arkaya doğru. beş, altı, yedi, sekiz, evet, dokuz ve on. Yavaşça gel. Dinlen. Evet, güzel. Şimdi son bir hareket daha. Bacağı yukarıya doğru ortalayacağım ve yavaşça arkaya doğru yuvarlak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tam tersinden öne doğru. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, yorulmak yok, biraz daha. üç ve iki ve bir, yavaşça bırak. Evet, çok güzel yandı. Sırt üstüne dön. Sağ bacağını, sol bacağını çek kendine doğru. Dinlen. Burundan derin nefes al. Derin nefes ver. Dizleri kendine doğru bastırabildiğimiz kadar bastırıyoruz. Çek kendine doğru, göğsüne doğru. Nefesler daha derin. Alış daha derin. Veriş daha derin. Çok iyi. Son iki, bir ve yavaşça sağ bacağını bırak, solu. Oturma pozisyona gel. Şimdi yavaşça diğer bacak için diğer tarafa doğru geçiyoruz. Evet. Hadi yavaşça. Yine bel fıtığı, boyun fıtığına ne demiştik? Elimizi uzatıp başımızı elimizin üzerine koyuyorduk. Ön, yukarıdaki elimizi de öne doğru bırakıp dengeyi sağlıyorduk. Evet. Sapasağlam olanlar için eller yukarıda, dirseği hemen omuzumuzun altına yerleştirdik.
Parmakları pointe ve yavaşça yukarıya doğru tam ortaya kadar nefes vererek başlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Flex point. Evet, devam. beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıda kal. Flex point. Evet, devam. beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça elimle yakalıyorum bacağı. Çek kendine doğru, biraz esnesin, rahatlasın. Evet, geldiği kadarıyla. <laughs> Yavaş yavaş, güzel. Ve bırakıyorum. Her iki hareketi hemen birleştiriyoruz. Yukarıya kadar bir, iki, nefes vererek çek yukarı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça aşağı doğru bırak. Şimdi dizi kendime doğru çekiyorum. Önden bir, iki, evet, süper. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi öne doğru çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önde kal. Aşağı yukarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yavaşça arkaya doğru çek. Ve arkaya doğru çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Sadece bacak hareket ediyor. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Her iki hareketi birleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Güzel, yavaşça. Şimdi ortalayacağım bacağı ve arkaya doğru on yuvarlak, sonra da öne doğru on yuvarlak. Ortala, arkaya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öne doğru on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça bırak. Çok acıdı. <laughs> Evet, acıyacak. Kaslar çalışınca, yanılınca bayağı hissiyatı yükseliyor. Süper. İki dizimizi de kendimize doğru çektik. Burun nefes alışverişleri uzasın. Daha derinleşsin. Burundan nefes al derin. Ver. Burundan al. Ağızdan ver. Bu arada dizleri kendime doğru çekebildiğim kadar çekiyorum. Evet. Ve yavaşça yüzüstü hareketine dönüyorum. Biraz da sırtımız çalışsın. Çok güzel. Elleri öne doğru uzattım. Sol elimi yavaşça dirseği bükerek arkaya doğru çekiyorum. Bakışlarım öne doğru olmasın. Aşağı, yere doğru bakarak hareketi yapalım. Hazır mıyız? Eller, isteyenler, boyun fıtığı olanlar tamamen başını yere doğru koyup bu şekilde devam edebilirler. Evet, isteyenler baş yukarıda harekete başlayabilirler. üç, iki, bir, başlayalım. bir. Nefes vererek arkaya doğru dirseği çek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. So, diğer el. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her iki elimizi aynı anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıda kal. Şimdi vücudumu yukarıya doğru çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça aşağı doğru. Evet, elleri bırakıyorum. Sağ, sol elimi alta yerleştirdim. Şimdi yavaşça başımı ellerimin üzerine koyuyorum. Yine yukarıya doğru hafifçe kalkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Hafifçe dinlen. İki bacağımı da yana doğru açtım. Bel fıtıkları özellikle de bacaklar birleşik olmasın. Yana doğru metlerin köşelerine kadar açabilirsiniz ve her iki bacağımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıda kal ve daha yukarı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Güzel. Elleri öne doğru uzat. Bacaklar yine yana doğru açık. Süpermen duruşuna geçiyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi yavaşça elleri yana doğru açıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yavaşça öne doğru gel. Aşağı doğru. Çok iyi. Alnını yere koy. Sağ sol ayakları ellerimize çekiyoruz. Parmakları kalçaya doğru çekebildiğim kadar çekiyorum. Ön bacak kaslarım iyice esnesin. İyice çekiyorum. Sağ elimle sol ayağımı, sol elimle sağ ayağımı çapraz yakaladım. Kendime doğru çekiyorum. Çaprazı değiştir.
Oldu da iki ayağımızı bu şekilde tutamıyorsak iki elinizle tek ayağınıza çekin. İki elinize tek ayağı çek, sonra da diğerine geç. Ve yavaşça bırakıyoruz. Güzel. Eller bel hizası. Yavaş kalkıp çocuk esneme pozisyona gel. Elleri uzat. Az önce güçlendirdiğimiz sırt kaslarımızı iyice esnetiyoruz. Rahatlatıyoruz. Popo, kalça hiç kaldırmadan aşağı bacaklara iyice oturtuyoruz. Yavaşça oturma pozisyona gel. Öne doğru. <clears throat> Bacakları yana doğru iyice açıyoruz. Sağ elimi sol dizime. Sol el arkadan yavaşça geliyor. Sağ ayağımı yakalayıp esniyor. Çek vücudu bacağına doğru çekebildiğin kadarıyla. Yavaşça ilk önce yukarıdaki elim, sonra alttakini değiştiriyorum. Şimdi sol elim sağ dizime, sağ elim arkadan sol ayağıma doğru geliyor. Ve vücudu iyice ayağınıza doğru çekin. Evet, yavaşça gel. Bacakları kapat. Hafifçe öne doğru da eğil. Yavaşça yukarıya doğru gel. Evet. Bir dersin sonuna daha geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.